Elimizden gelen her türlü desteği vermeye hazır olduğumuzu bir kez daha ifade ediyoruz. Özellikle üç ay önce yönetim kurulu toplantımızda dünyada yaşananlarla ilgili konuları bahsetmiştik. Bugün de yine her yerindeki vatandaşlarımıza yardıma hazır olduğumuzu buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Tekrar artık dünyadaki bütün uluslararası kurumların işlevini yitirdiği, yeni bir dünya düzeninin kurulması gerekliliğini Gazze'de yaşananlar bir kez daha büyüktür diye biz de buradan Türk Dünyası Belediyeler Birliği olarak otuz ülkeden bin iki yüz belediye adına Gazze'de yaşanan dramla gönül coğrafyamızın en önemli ülkelerinden birisi olan Özbekistan'la ilişkilerimizin geliştirilmesi konusu bizim de önemli gündemlerimizden birisi. Hayırlı olsun. Merkez üssü Kızılsu Uygur Sincan Özerk Bölgesi olan Kırgızistan'daki kardeşlerimizi etkileyen yedi nokta iki büyüklüğündeki depremden dolayı etkilenen tüm Türk dünyası halklarına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tüm dünyanın sessiz olduğu bu katliam bir an önce sona ermesini temenni ediyoruz. Herkes sussa biz ifade etmeye devam edeceğiz. İsrail zulmünü her geçen gün arttırarak devam ettiriyor. Artık bir soykırıma dönen süreçte özellikle çocukların ve sivillerin hedef alındığı bir dönem yaşıyoruz. Ayrıca saldırılar sadece askeri saldırılar olarak kalmadı. Özellikle insani yardım faaliyetlerinin Gazze bölgesine girişine izin verilemiyor olması, orada yaşayan özellikle çocukların, kadınların, sivillerin gıdaya ve suya erişimi konusunda çok ciddi sorunlar oluşturuyor. Bir an önce bu zulmün sona ermesini, harekatın durdurulmasını ve insani yardımların Gazze'ye ulaştırılması konusunda tüm dünyanın inisiyatif almasını temenni ediyoruz. Artık dünyadaki bütün uluslararası kurumların işlevini yitirdiği, yeni bir dünya düzeninin kurulması gerekliliğini Gazze'de yaşananlar bir kez daha göstermiş oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ifadesiyle adil bir dünya mümkün ve dünya beşten büyüktür diye biz de buradan Türk Dünyası Belediyeler Birliği olarak otuz ülkeden bin iki yüz belediye adına Gazze'de yaşanan dramla ilgili bunları ifade ediyoruz. Kardeşlerimizin her zaman yanındayız. <clears throat> İnşallah bu zulüm bir an önce bitecek ve özellikle Gazze'nin yeniden imarı konusunda Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin tecrübesini aktarmaya, orada yaşayan insanların tekrar huzurlu ve rahat bir ortamda yaşamalar için inisiyatif almaya hazır olduğumuzu buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Yine geçtiğimiz günlerde Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde şehitlerimiz oldu. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin terörle mücadelesi hem sınır içinde hem de sınırlarımız dışında Türkiye'nin güvenliği için kesintisiz bir şekilde devam edecektir. Özellikle sınır bölgesinde Güvenliğimiz için zor şartlarda hizmetine devam eden tüm birliklerimize buradan selamlarımızı, minnetlerimizi, şükranlarımızı iletiyoruz. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Görevlerini layıkıyla ve hayırlı bir şekilde tamamlasınlar diye dua ediyoruz. Bugün yine Türk Dünyası Belediyeler Birliği için önemli bir gün. Özbekistan Cumhuriyeti Çalışma ve Yoksullukla Mücadele Bakanlığı, Mahallabay Çalışma ve Girişimciliğin Geliştirilmesi Ajansı arasında bir işbirliği protokolü imzalıyoruz. Özellikle Özbekistan'la son dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız ve Özbekistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı arasında gelişen iyi diyaloglar tüm birimler arasında yeni işbirliği alanları ve fırsatları oluşturdu. Biz de Türk Dünyası Belediyeler Birliği olarak Türkiye'nin ve bölgemizdeki belediyecilik birikiminin Özbekistan'daki kardeşlerimizin hayatını kolaylaştırması için her türlü çaba ve gayrete hazır olduğumuzu her vesileyle ifade ediyoruz. Özellikle Özbekistan tarafının gösterdiği sıcak ilgiye ve işbirliği anlayışına buradan huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. İmzaladığımız bu protokolün ülkelerimiz ve yerel yönetimlerimiz için yeni bir sayfa açmasını temenni ediyorum.
Bugun biz Turkiy.
Bugün Türk Dünyası Belediyeler Birliği Yönetim Kurulu üyelerine geleneksel sınırları genişleterek belediyelerin bölgelerin geliş, girişimcilerle olan etkileşimine dayalı kamu özel ortaklığı içeren daha geniş bir işbirliği formatını değerlendirmeyi öneriyoruz.
Dunyoning ittifoqi direktorlar kengashidagiy hamkasblarimizga an'anaviy vakolat chegaralarini kengaytirish va tadbirkorlar bilan o'zaro sherikchilik asosida, shuningdek, tashkilotdagi a'zo davlatlarning biznes loyihalari o'rtasidagi yaqin aloqalarni o'rnatishda, ittifoq munitsipalitetidagi
Ayrıca birlik üyesi ülkeler arasındaki iş insanları arasındaki bağların kurumundaki belediyelerin rolünü vurgulayarak mevcut formatta girişimcilerin daha dışa açılmalarını, potansiyelini arttırmalarına yardımcı olma önerimizde bulunuyoruz.
ko'maklashish va amaldagi format doirasida davlat xususiy sherikchilikni ta'minlaydigan hamkorlikni kengroq formatini ko'rib chiqishni taklif qilamiz.